Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça pratik ve çok lezzetli üzümlü cevizli kurabiye tarifi hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Kurabiye hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine iki yüz gram oda sıcaklığındaki tereyağımızı, yarım çay bardağı sıvı yağımızı, iki tane yumurta sarımızı, bir çay bardağı pudra şekerimizi ve bir paket vanilyamızı alalım. Malzemelerimizin hepsini bir kaşık yardımıyla iyice karıştıralım. Kullanacağınız malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir silme çay kaşığı kabartma tozumuzu da ekledikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Ben toplamda üç buçuk su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumuzu kasemizin içerisinde toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine alalım. Üzerine çekilmiş bir çay bardağı cevizimizi ve küçük küçük doğramış olduğumuz bir çay bardağı çekirdeksiz üzümümüzü ekleyelim. Ben ceviz kullandım. Sizler dilerseniz aynı ölçülerde fındık da kullanabilirsiniz. Daha sonra tekrar hamurumuzu iyice yoğuralım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Hamurumuzu yeteri miktarda yoğurduktan sonra elimizle tezgahımızın üzerine yayalım. Daha sonra bu şekilde bir aparatla kenar kısımlarını düzeltelim. Eğer elinizde böyle bir aparat yoksa bıçak da kullanabilirsiniz. Hamurumuza şekil verdikten sonra üzerine önce yumurta akımızı sürelim. Daha sonra cevizlerimizi serpelim ve elimizle hafifçe bastıralım. Hamurumuzu enine ve boyuna dilimleyerek şekil verelim. Sizler dilerseniz bu aşamada tekrar bıçak kullanabilirsiniz. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz.
Şekil vermiş olduğumuz kurabiyelerimizi fırın tepsimize yerleştirelim. Tepsinizi yağlamanıza gerek yok. Oldukça yağlı bir hamur. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında alt üst ayarda üzerleri ve altları kızarana kadar pişirelim. Ve kurabiyelerimiz hazır. Ne kadar güzel piştiklerini görüyorsunuz. Şöyle hep beraber bir de doku testi yapalım. Hem lezzeti hem de görüntüsü muhteşem bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.